Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yanımda ünlü bir Clash of Clans YouTuber'ı var. Emre Kara var. Emre'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Arkadaşlar bugün Emre Kara benim düzenlerimi test edecek. 3 adet düzenimi mücadele usulü göndereceğim ve kendisi saldırı yapacak. İnşallah güzel sonuçlar alacaktır tabii ki. Emre'cim konseptimiz hakkında izleyicilerimize bilgi vermeni rica ediyorum.
Nasıl ki Efsane Ligi'nde düzen açar açmaz saldırı atıyorsak, kısıtlı bir sürede düzeni inceleyip saldırıyorsak ve orduyu değiştiremiyorsak, aynı şekilde Efsane Lig'de sanki Burak Güvenç karşıma çıkmış da saldırı atıyormuşum gibi bu seride saldırılar atacağız arkadaşlar. Süper atıcı saldırılar atacağım. Burak'ın 3 tane düzenini test edeceğim. Gözcülük yapmak yasak. Dediğim gibi Efsane Lig'de nasıl saldırı atıyorsak bunda da o şekilde saldırı atacağız. Merakla bekliyorum düzenlerini.
Bu arada hemen bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Hem benim hem de Emre Kara'nın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Emre Kara'nın kanalında da aynı içeriği çektik. Bu sefer onun kanalındaki videoda da ben Emre'nin düzenlerini test ettim. Onun düzenlerine tazı balon yaptım arkadaşlar. İzlemeyi unutmayınız. Haydi Emre'cim hazırsan yavaştan düzenimi atıyorum.
Gönder gelsin. Bu arada videona konuk ettiğin için teşekkür ediyorum Burak.
Rica ederim.
Ve birlikte daha çok içerik gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum desteği ve like desteği atmayı unutmayın videolara.
Bakın uzun zaman sonra ilk defa kendi kanalımda ben like yorum istemedim. Emre istedi. Emre'nin hatırına yapıştırın gelsin. Şimdi.
Yani emek veriyoruz o kadar ya.
<laughs>
Gönderin.
Emre'cim şimdi şanslısın.
Gönder gelsin.
İlk olarak sana kendi çizmiş olduğum düzenimi atacağım. Haberin olsun.
Hadi bakalım.
Güzel bir kara düzeni, hava düzeni de olduğunu düşünüyorum. Efsane Ligi'nde bu düzenimi kullanıyorum. Hatta bazı klan savaşlarında ve turnuvalarda da bu düzeni kullandım. Tabii çatır çutur üçleyen de var, tekte kalan da var.
Ulan.
Bakalım sen neler yapacaksın. Yanlış düzene dalmışsın.
Aynen Kobra'ya girdim.
Evet, saldırıyı bekliyoruz.
Yapıştırdım. Bir baktım Kobra yazıyor.
<laughs> Evet.
Oy oy oy. Kaya X'yi. Şimdi sıkıntılı.
Evet.
Buradan nasıl gideriz? Alev atıcılı yürüyüş biraz sıkıntılı.
Vallahi
Sağdan göndersem karaya X'leri.
süper atıcı yapacaksın diye direkt 4 tane kara X'e olan düzen attım Emre'cim.
Ha. Şimdi biraz riske atıp o şekilde gireceğim.
Koruyucu yürüyüşüyle başlıyor Emre Kara.
Şöyle.
Üst taraftaki kutucuğu alma planı var. Öfkeyi yapıştırdı.
Evet, yan taraftan girecek. Alev atıcılı girdi. Belki dedim zeplin yaparsın. Ortadan gireceksen.
Yandan geçişte aldırmaya çalışacağım.
Kutucuk iniyor gibi ama kraliçe gelecek. Bakalım. Bence şu an güzel gidiyor. <clears throat> Çoklu cehennem indi. Alev atıcı da üst tarafta. Alev atıcı bu arada belediye binasını almaya yönelebilir. Buz golem geldi. Barbar kral geldi. Kraliçe geldi ve süper atıcılar geldi. Şifacıların şimdi süper atıcıların arkasına geçmesini bekliyoruz. Ama şuradaki hava savunması bakalım şifacılara nasıl bir etki yaratacak. Aynen. Kelle avcısı da geldi arka taraftan. Klan Kalesi'nden süper minyon ve kelle avcılarım çıktı. Güdümlü için arkadan balonları da patlattı. Gayet güzel gidiyor. Alev atıcı belediye binasını indirirse kıyak olur. Benden söylemesi. Evet, süper atıcılar. Aa, belediyenin oraya geldiler. Belediye rahat indi. Gayet gayet güzel abi. Zehirin içine girdiler. Şimdi ordu birazcık orada kayboldu.
Aynen.
Ama sıkıntı yok. Kraliçe de hayatta. Arka tarafta da doğru düzgün bir şey kalmadı. Daha kraliyet var. Alev atıcı var. Kraliçe kraliyeti indiriyor. Şu taraf iyice yüzdeyi yükseltir. Bir dondurma daha geldi ama kraliçe öldü. Bir adet süper.
Orada binaya dönmeleri kötü oldu. Ki binaya döndü an saldırı bitti zaten.
Aynen. Aynen. Binaya dönmeseler alev atıcı zaten belediyeyi alacaktı.
Kaçırmaya çalıştım ama kaçamadı.
Aynen. Aslında burada da ben bilerek işte iki birimlik boşluk bıraktım. Biraz da süper atıcılar hani menzilin içine girmesin diye yapmıştım. Tutturdum. Bu düzen hava saldırılarında da sıkıntı yaratıyor rakiplerime.
Ya aslında kraliçeye binayı aldırmayı hedefledim. Burada kralın koca öküzü ya bazen duvar açması avantaj olduğu gibi bazen bu yer buralarda bu tarz girilmeyecek duvarı direkt açıyor. Yani biraz beklemesi lazım duvarın. O yüzden açınca patates oldu. İkinci düzeni gönder gelsin o zaman. İlk düzen sıkıntılı.
Emeğine sağlık Gardo.
Eyvallah.
Şimdi
Ordumuza biraz anti geldi.
bak, senin kanalındaki düzeni attım bak. Benzeri. Aynısı mı bilmiyorum. Aynısı mı?
Geliyor. Benzer.
Aynı.
Ama şöyle söyleyeyim. Gıcık gittiğim düzenlerden bir tanesi.
<laughs> Aynen kanki.
Bu tamamen kare olan düzenlere ayar oluyorum. Şimdi oradan gitsek, oradan oraya direkt geçsek. Biraz risk alıp tekte kalma riski alıyorum.
Evet, koruyucuyla yine kutucuğun oradan başladı Emre Kara arkadaşlar. Alt taraftan da bir yeti geliyor alev atıcıyla birlikte. Kartal topunu alev atıcıyla alma planı var. Şu kutucuğu da koruyucuyla temizleme planı var. Ortadan giriş yapıp şöyle bir zıplatma güzel olabilir. Evet, alt tarafta temizlik devam ediyor. Üstte de temizlik devam ediyor. Balonlarla takviyeler geldi. Ön taraftan bilerek bir adet yeti gönderdi. Tesla falan çıkarsa alev atıcıyı sıkıntıya düşürmesin diye. Alev atıcı topu da aldıktan sonra muhtemelen kartal topuna dönecektir. Süre kontrolünde yapıyordur diye düşünüyorum Emre Kara. Evet, koruyucuyu öfkelendirdi. Hava savunması iniyor. Bayağı iyi temizledin Emre ya. 1-3 yıldızım var gibi. Kartal topu inmedi ama. O birazcık vakit alacak. Orduyu kaydırabilir o. Var ya. Evet, saldırı başladı abi. Barbar Kral, Kraliçe, süper atıcılar, selamın aleyküm, savaşa dahil. Süper atıcılar satmayın, aman diyeyim. Aman diyeyim. Ordu dışarı doğru yöneldi. İşte en büyük sıkıntı budur. Ama duvarı parçaladı. Merkezde güzel ordu var. Barbar Kral birazcık satış koydu. Koruyucu özelliğini kullanıyor. Süper minyonlar ateş ediyor. Kraliyet şampiyonu iyice köyü daraltmaya çalışıyor abi. Şifacılar süper atıcıları canlandırmaya çalışıyor. Bakalım belediye binasının orada neler olacak. Bir adet dondurma büyüsü. Dış taraftan kraliyet devam ediyor. Kraliçe şifacılarla birlikte güzel hasar bırakıyor. Kaya saçarı dondurması çok mantıklı bir hamleydi. Belediye binası da kraliçe özelliğiyle alınacak diye düşünüyorum. Bir adet de dondurması var. Dondurmayı çok güzel attı. Evet, belediye binasını oradan alacak. Belediye binasını aldıktan sonraki özelliğiyle almış olduğu değer çok önemli. Aha, Kaya Saçar'a döndüler. Barbar Kral'ın özellik de geldi. Şurada bir Barbar Kral vakası var. O beni birazcık düşündürüyor açıkçası. Aha, o da bizim Barbar Kral'a döndü. Yani savaşın hakkı net bir 3 yıldız muazzam girdi. Kraliçeye dönen bir X-Ray var. Dış tarafta Yeti, süper atıcılar ve Barbar Kral ilerliyor. X-Ray'ı indi. X-Ray de indi. Süre yetecek mi? Sürenin yeteceğini pek düşünmüyorum ama hiç de belli olmaz. Emre çok güzel bir savaştı.
Orada bir tık Kartal'ın geçinmesi sıkıntı oldu.
Aynen, aynen öyle. Ama yani bildiğin futbol spikeri Ertem Şener gibi alev alev anlattım.
Aynen, bir 98 geldi. Hayırlı olsun.
98. Aa, bende de 98 vardı. Ufak bir spoiler verdim.
Aynen.
<laughs>
Hadi bakalım.
Emeğine sağlık kanki. Çok güzeldi. Son bir düzen atıyorum. Bu da benim kendi çizmiş olduğum bir düzen. Şu an klan savaşlarında vesairede bunu kullanıyorum. Belediye binası merkezde bir düzen. Yani ufak tefek hatalar olabilir. Geliştirilebilecek şeyler vardır belki. Ben genellikle bir düzen çiziyorum Emre. Mesela Efsane Ligi'nde bir gün test ediyorum. Bakıyorum rakipler bir şeyler yapmış mesela. Hemen alıyorum klan kalesini mesela başka bir şeyle değiştiriyorum. Tuzak değiştiriyorum, ediyorum. O şekilde düzenin en son halini yakalıyorum abi.
Aynen, mantıklı.
Ne diyorsun, düzen nasıl iş yapar mı?
Ya bu tarz düzenler süper atıcı tamamen anti zaten.
Ya belediyenin zehrinden çıktığın an 3 yıldız kanki.
Aynen. İşte ona çalışacağız bakalım.
Aynen. Zaten belediye merkezde bir düzen daha vardı, atmadım onu. Daha deminki saldırından sonra sen buradan 3 yıldız atarsın ya. Elin iyice ısındı yani. Her şey senin kontrolün altında şu an bence.
Koruyucu kraliçeye yakalanır diye korkuyorum bakalım.
Bir öfken ile çıkartırsın oradan ya. Bak sana bedava kartal topu bıraktım orada alev atıcına. Ha. Koruyucu çıkar kanki, aynen. Öfkeyi patlattın. Baykuşa döndü zaten. Koruyucu iki hamlede indi. Kartal topu da şuradan indi mi? 3 ya. Belli olmaz. Belediyenin zehri çok önemli. Şu an muazzam gidiyorsun. Koruyucu bak kartal topunun oradaki inşaatçı kulübeleri birazcık zorluyor. Ama inecek. Görüntü o. Kraliçeyi attın, güzel. Kraliçeyi çok güzel attın. Koruyucu direkt orduya yapıştı. Bir duvar kırıcı daha geldi mi? Şurası parçalanır. Duvar kırıcı da geldi. Balonlar geliyor. Bakalım neler olacak. Zıplatma geliyor. Şuradan bir kraliyet gelebilir aslında. Aa, süper atıcılar fazla sektiriyor ya. Çok güzel gittiler. Aha. Belediye donduruldu. Koruyucu özelliği çok güzel. Kasırga orada çıktı. Ama şifacılar süper atıcıların arkasında. O avantajım var. Bakalım neler olacak. Süper gidiyorsun Emre. Süper gidiyorsun.
Umarım yanmaz.
Zehiri minyonlara niye atmadın?
Aynen.
O minyonlar derbeder edecek gibi duruyor.
Kraliçe benim yine her zaman gibi satışlarda.
Salak gibi duvarda takılı kaldı ya. Aa bu arada o ne abi? Zehir bayağı etki etti he. Şu minyon da ineydi. Süre yetmeyebilir ama yine bir bayağı yüksek yüzde.
Kraliçe ya lan oğlum saçma sapan duvar açma ya.
Aynen öyle. Bitişimine de vurmuyor kanki, bir baksana ya Allah aşkına. Şu bitişime vursa aradan geçecek he. Özellik özellik kraliçenin özellik yoksa süre. Aynen.
Yine sürede takıldık.
Aynen. Kanki işte zaten sen süper atıcı saldırısını sürekli yapıyorsun. Bu ordunun en büyük sıkıntısı bu süre. Yoksa 3 yıldızlı yani.
Aynen.
Köyde hiçbir şey kalmadı baksana. Vallahi hiçbir şey kalmadı kanki. Tertemiz bir 3 yıldız. Ben hem bu saldırıyı hem de bir önceki saldırıyı rahat 2 tane 3 yıldız sayıyorum kanki. 2-3 yıldız attın yani.
Eyvallah. Ya bu orduda en ufak bir şey hatayı affetmiyor işte bak. Zehri süper minyon atsam yine 3 geliyordu.
Aynen.
Kraliçe yine saçma sapan duvara takıldı. Ordu bir tarafa gidiyorsa kraliçe kesin başka tarafa gidiyor.
Aynen. Aynen. Emre'cim kanalıma konuk olduğun için, bu güzel içeriği bizim değerli izleyicilerimize sunduğun için sana çok teşekkür ederim. Gurur duydum gerçekten geldiğin için. Senin düşüncelerin nelerdir?
Ben teşekkür ederim. Düzenler dediğim gibi ilk düzen zaten benim en sevmediğim düzen, tam anti düzendi. İkinci düzen de sevmiyordum ama yine iyi koruduk orduyu. 98 kıl payı kaçtı. Üçüncü düzende de kraliçenin her zamanki gibi gafletine uğradık.
Satış.
Ne diyeyim, satışına uğradık. Sağlık olsun. Tabii ki inşallah diğer videolarda daha keyifli vakitler geçirmek dileğiyle konuk ettiğin için ben teşekkür ederim. İzleyicilere de güzel bir vakit geçirtebildiysek ne mutlu bana.
Eyvallah kankam. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bu şekilde daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız desteklerinizi ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.